Evet arkadaşlar, Redmi 12C cihazının camı kırık. Lens değişimi yapacağız. Bazı ufak tefek ayrıntılardan bahsedeceğim. Eğer bunları yaparsanız cam değiştirme işini siz de kendinizi biraz geliştirebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle komple cihazı bir sökelim. Bataryamızı sökelim. <clears throat> Evet, söktükten sonra alt tarafındaki bağlantıyı da çıkartmamız gerekiyor. Alt tarafı da sökelim. Evet, komple arkadaşlar boşalttık ve ekran filmini boşa alıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar, evet şurada biraz, bakın şurası biraz yoğun darbeli. Ekranı sökerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl davranmamız gerekiyor? Bunlara dikkat ederseniz ufak tefek detaylar vereceğim. Şimdi ısıtıcımızı alıyoruz arkadaşlar. Isıtıcının üzerine fişini takalım. Şimdi ısıtıcı üzerine arkadaşlar ben aşağı kaça alıyorum. Şimdi o üzerindeki ekran orijinal, kolay kolay problem çıkartmaz. Yan sanayi ekranları açarken biraz daha düşük yapabilirsiniz. 95 civarları falan ısıtıcı açacağım. Duruma göre eğer ki kaldırma işlemi yapamazsam biraz daha yükseltebilirim. 95 dereceye aldım ısıtıcımızı. Şurada ısıtıcı ayarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle 94 dereceye aldım. Şöyle bir aşağı yukarı arkadaşlar bir 10 dakika falan bekleyeceğiz. Ondan sonra işlemlere geçeceğiz. Yani arkadaşlar yeteri derecede ısıttıktan sonra ekranımızı şöyle bir alalım. Bunda biraz işimiz fazla kalmadı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın fazla yoğun çatlak olmayan bütün bölgelerden girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bütün bölgeler önemli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani burada camı hafiften kaldırıp araya girmek. Maksat bu. Şimdi şuradan bir falçata ya da benzer bir şey. Evet, şöyle bir şey olabilir. Şimdi bakın şuradan şöyle ben araya hafiften girmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar bakın dışa doğru ittirip alta girmeye çalışıyoruz, tamam mı? Sonra şu tırnağınızı taktırmaya çalışın. Evet. Bakın anladınız mı? Kasayı yani şöyle düşünün. Kasa buradayken bakın bu zor çıkan bir model, öyle söyleyeyim size. Yani şöyle nasıl diyeyim, şu ıspatulayı dışa doğru ittirip alta giriyorsunuz. Kasanın dışına doğru ittirip aşağı girmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben şu anda bunun altına girdim. Buradan sonrası zaten yani çıta kısmını ittirip alta dalıyoruz arkadaşlar. Fazla alta girmeyin. Yani daha doğrusu fazla ileri gitmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim baştan. Çünkü orada daha ekranın devamı var. Evet. Sonra şöyle tırnak yardımıyla şöyle yukarı doğru çıkacağız yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu bölümdeyken ne yapıyoruz bakın.
Şöyle şu ekran naylonları var ya arkadaşlar, onu alıyorsunuz. Bakın naylonla yapıyorum ha. Daha sert bir şeyle yapmayın. Şu aradan arka panelin demir kısmının altına sokmaya çalışıyoruz. Evet, soktuk galiba. Evet. Şimdi bakın. Böyle yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Evet, şu kısımda <clears throat> bir çatlak var, atlattıramadım. Naylonu kesiyor maalesef. Evet, atlattım. Arkadaşlar kasanın bakın dışına doğru ittiriyorsunuz, tamam mı? Yani böyle sokup böyle yapmayın ha. Yani şöyle ittirirken bakın şöyle yapıyorum, altı saplıyorum. Tamam mı? Yani ama bakın bu taraflardan fazla girmeyin. Köşeden alın her zaman. Çünkü burada biraz mesafeniz var ama bu taraflarda mesafeniz yok arkadaşlar. Tamam, şu an arkadaşlar ekranın arkasına daldık. Ama biz bunu uğraşırken bu birazcık soğudu arkadaşlar. Şimdi önemli olan zaten şu bölümü almaktı zaten.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin komşum.
Aleykümselam, sağ ol abi. Eyvallah. Arkadaşlar birazcık daha ısı vereceğiz şimdi cihazımıza. Isı verdikten sonra <clears throat> burada önemli nokta arkadaşlar bakın. Şimdi ekranı arkadaşlar değil, her zaman çıtaya doğru, bak çıtaya doğru ittirip alta giriyorsunuz. Ama bu orta kısımlarda sakın öyle bir şey yapmayın. Genelde alta girmek için alt sağ köşelerden sol köşelerden başlayın. Oradan hafiften kaldırıp araya tırnak gibi bir şey, hani tırnakla hafiften araya girip şöyle yapışkanı biraz kaldırıyorsunuz. Ufacık bir aralık olacak arkadaşlar. O aralıktan da şöyle bir naylon benzeri bir şeyi saplayıp arkadaki panelin altı arkasına girmeniz gerekiyor. Ya bakın bu şekilde ince detayları size kimse anlatmaz yani. Bakın YouTube'da böyle anlatmıyor. Adam alıyor eline, şarkıyı açmış, tıkır tıkır söküyor. Burada aslında önemli olan şeyler yani sizin yani bu iş arkadaşlar acele iş yapanlara göre bir iş değil, onu söyleyeyim. Biraz böyle nasıl diyeyim size, yavaş çalışan, böyle ince işlere eli yatkın olanlar için bir iştir. Böyle hızlı hızlı ben çabuk çabuk yapayım olacak iş değil arkadaşlar bu. O yüzden böyle bir durumunuz varsa bence hiç girmeyin.
Onu da söyleyeyim baştan. Yani böyle şekeri olan, stresi çok yüksek insanlar bu iş onlara göre değil, maalesef değil. Yani böyle rahat olacak insan. Anladın mı? Böyle hani alacaksın, çayını içeceksin, böyle rahat rahat yapacaksın. Kendini rahat hissetmen gerekiyor. Bu iş biraz tehlikeli iş. Yani en ufak çabuk aceleci işte bu ekran kırılır. O yüzden yapmayacaksın. Acele iş yok arkadaşlar. Bunu da rahat yavaş yavaş yapacaksın. Yani yavaştan kastım, yani her şeyi yerinde yapman gerekiyor. Yani kuralına göre yaparsan ekranı kolay sökersin. Burada üçüncü diğer bir önemli nokta ise arkadaşlar, eğer ekran daha önce değiştiyse maalesef bazı ustalarımız ekranların arkalarını, arka panellerini çıtaya yapıştırıyor. Yani paneli de yapıştırıyor. Ekranı değil. Normalde çerçevede etrafını sürersin yapışkan. İşte bu lens yapan arkadaşlar için bu biraz sıkıntı. Çünkü ne olacağı belli değil bir şekilde bir ekran cihaz açıyorsunuz, ekran açıyorsunuz. Adam arkasına komple böyle bocalamış, tamam mı? Nasıl sökeceksin? O işte biraz sıkıntı arkadaşlar. İlk orijinal ekranında sorun yok. Mesela bak bu işte ekran daha önce hiç değişmemiş arkadaşlar. Bu orijinal ekranı sökerken ki durum çünkü belli, biliyorsunuz. Çünkü etrafı yapışık. Yani ortalarını yapıştırmaz servis. Yani orijinalde öyle bir yapışkan yok zaten. Ama daha sonradan değişenler ise bazen işte ekran kalkıyor diyorlar ya. Gidiyor buraya yapıştırıyor, buraya yapıştırıyor. İç kısımdan buraları yapıştırıyor. O zaman olmuyor arkadaşlar. Yani sıkıntı. Lens değişimi yapan için çok sıkıntı oluyor o zaman. <clears throat> Evet, biraz ısıttık. Bakın ısıtınca nasıl gidiyor görüyor musun? Bak. Evet. Bak görüyorsun değil mi? Bak ne kadar rahat gidiyor. Bakın şurası biraz fazla dağınık. O yüzden burada birazcık yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Evet, bakın ekranımızın arasına düzgün bir şekilde girmişiz. Sıkıntı yok. Şimdi ben oraya biraz daha ince bir şeyle girmek istiyorum. Çünkü orası biraz daha tehlikeli. Bakın arkadaşlar görüyorsun yani poşetle yapıyoruz ha. Hani başka bir şeyle yapmayın.
Şimdi şurasında arkadaşlar bir parça var. O parça orada köşede yapışık kalmış. O parçayı yapışkanını sökmemiz lazım. Yani almamız gerekiyor daha doğrusu. Bunları da neyle alacaksın arkadaşlar? Ya ufak böyle ince bir şöyle parçalar arkadaşlar çıkarmamız gerekiyor. Küçük parçaları. Gitmemizi engelliyor çünkü. Evet. Bakın çatlaktan kurtarırken bakın çekme pozisyonu bakın şöyle yapıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Direkt bunu aşağı doğru indirsem bunu çıkaramazsın. Ekranı kırma ihtimali yüksek arkadaşım. Görüyor musun bak? Yani çekme pozisyonunda da dikkat. Ne zaman komple aşağı böyle indireceğiz? Önümüzde çatlak kalmadığı zaman arkadaşlar. Bakın şimdi buraya kadar geldik ama bunda birazcık ben soğukluk hissediyorum. Yani aramıza bir soğukluk girdi. Bunu tekrardan birazcık kanka olalım, ısıtalım. Evet. Az daha sıcaklık verelim. Zaten önemli olan arkadaşlar şu çok yoğun kırık yerler çok önemli aslında. Cam bütün olsa ve çatlaklar böyle küçük sadece kılcal olsa o zaman kolay. Tekrardan sıcaklığa vereceğim arkadaşlar. Bakın ne yaptık? Bakın oradaki önemli noktaya geçtik. Ama artık ilerlemiyor. Yani soğumaya başladı. Tekrardan ısıya geçtik. O yüzden hani bu tarz şeylerde mümkün olduğunca arkadaşlar acele etmeyin. Yani çekerken ki o hani yumuşaklık gittiği zaman direkt ısıya geçin, yoksa onu çekemezsiniz. Çekerseniz de ekran kırılacak. Evet. Biraz daha ısıttık arkadaşlar. Evet, şimdi bu pozisyondayken buraya ben karşıya geçirmek istiyorum. Yani bütünlemesine götüreceğiz artık. Şu aşağıda biraz bir kırığımız var sadece. Başka da yok. Şimdi şöyle Evet, ama yalnız bakın buradaki çatlak da biraz tehlikeli bir çatlak arkadaşlar. Biraz daha ısıya koymak istiyorum. Riski var. Çekmek istemiyorum. Evet, yeteri kadar ısıttıktan sonra arkadaşlar. Evet, daha kolay bir şekilde bakın geçti. Şu son hamle arkadaşlar, bakın böyle kaldırmayın. Hafiften böyle şöyle çektirerek yapın, tamam mı arkadaşlar? Çok hafiften çektirerek yapın. Yoksa elinizde kalır. Alt tarafı da patlatmayın yani. Şimdi o kadar anlattık ettik ya, cihaz ekranı kırmışız bakıyorsun. <laughs> Olabilir yani, olmaz diye bir şey yok. Ve şöyle söyleyeyim. En zor açılan ekranlardan bir tanesi bu. Çünkü <clears throat> çıta kısmının içine komple gömülüyor bu. Diğer ekranlar gibi değil. 9C'ler falan 9S'ler hep bu sıkıntılı arkadaşlar. Yani cam açmak konusunda sıkıntılıdır. İşte o kadar anlattık. Bakıyorsun ki ekranı kırmışız. Olabilir arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok. Kısmet. Yani sonuçta bunun bir %100 garantisi diye bir şey yok. Yani %100 bunun garanti kırmayacağım diye bir şey yok. Ha, şunlar var ya bir acayip ya. Yatak yorgan gibi ya. <laughs> Şuraya bakar mısın? Evet. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür kırmadan açmışız. Bakın şurası en tehlikeli bölge burasıydı gördüğünüz gibi. Yani bakın çok çatlağı var, kırığı var. En tehlikeli bölgemiz orasıydı. Evet, Allah'a şükür bir kırığımız, patlağımız yok.
Evet, canlı canlı arkadaşlar açtık, yani biz sonradan açtık kapattık yapmıyoruz. Bakın canlı canlı size püf noktaları anlattım. Buradan kendinize bir şey çıkartırsınız ya da çıkartmazsınız. Kendinize bir şey alabilirsiniz. İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur. Zaten arkadaşlar cam değişiminde en önemli husus ekranı sökülmesidir arkadaşlar. Ekranı söktükten sonra zaten gerisi daha kolay. Evet arkadaşlar, cihazımızın ekranını güzel bir şekilde bakın söktük. Gayet temiz bir şekilde sökmüşüz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bunun gelelim şimdi camını ayırmasına. Yine aynı şekilde sistem olacak arkadaşlar. Gene makineniz arkadaşlar havalı makine olması gerekiyor. Yani bu şekilde vakum yapması gerekiyor. Yoksa sadece ısıtıcı işinize yaramaz. Şimdi arkadaşlar ısıtıcının üzerine koyup işlemleri gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim nasıl sökeriz kısmına. Şimdi ısıtıcı açık. Havayı açtık. Burada parmağımızı dolamak için eldiven takıyorum. Çünkü kesiyor arkadaşlar. Yani parmağınızı acıtıyor. O yüzden şu şekilde dolayıp evet. Evet, şimdi arkadaşlar çok fazla sıcaklık olduğu zaman arkadaşlar polarizeyi yırtabiliyorsunuz. O yüzden çok sıcaklık yüksek değilken Yani hamle yapmanız gerekiyor. Evet, şu şekilde görüyorsunuz sağ ve sol hareketlerimle. Eğer ki patlak yer varsa arkadaşlar, yani kırık yerlere gelince normalde şöyle de yapabilirsiniz. Camı çok çatlak ekranlarda ön tarafı bantlayarak yapın arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bantlayın arkadaşlar, çünkü ön cam bütün kalsın. Evet, şu en son yer kaldı. Arka taraf, ön taraf biraz arkadaşlar fazla dağınık olduğu için evet söktük. Evet, kırık camlardan kendimizi kurtardık. Ben şöyle bir temizleyeyim ilk önce. Ve arkadaşlar şimdi cihazın ekran temizleme kısmına geldik. Bunu da arkadaşlar şöyle parmağımızla, bazı modeller parmakla çıkaramıyorsunuz. Onları da şöyle yapabilirsiniz sadece. Bu dönen motorlar var elle kullandığınız. Onu da yapabiliyorsunuz. Yani şu şekilde yavaş yavaş böyle ufalıyoruz arkadaşlar. Ekrana fazla baskı uygulamadan yapın arkadaşlar. Yoksa güzelim temizlediğiniz ekranı İçinden geçmeyin yani.